Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ufak bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki videoda iki kere yay yüklemişim oğlak yerine. Burada oğlak burcunaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yaydır diye aynı şeyleri yayda da tekrar ettim. Bir arkadaş abuk sabuk bir yorum yapmış. Arkadaşım lütfen haddini aşma. Beni tanımıyorsun. Bana yok işte alkol mü aldın, kafam mı güzel vesaire gibi haddini aşan yorumlar yapamazsın. Böyle bir lüksü ben kimseye vermiyorum. Aynı şey dekoltem için de geçerli. Bu benim özgürlüğüm. Kimse ilgilendirmiyor. İzlemek istemeyen izlemeyebilir. Gözüne hoş gelmiyorsa gideceksin. Gözüne hoş gelen birini izleyeceksin. Tatlım, benim dekolteme kimse karışamaz. Kimse bunun hakkında yorum dahi yapamaz. Benim sınırlarımı geçmeye, yorumlardan özellikle geçmeye kimsenin hakkı yok. O yüzden lütfen herkes yorum yaparken, herkes değil aslında bir kısım insanlar yorum yaparken hadlerini aşmadan yorum yaparlarsa çok teşekkür ederim. Olması gereken gibi davranın lütfen. Gerçekten. Sınırlarınızı aşmayın, zorlamayın. Bu arada bu konuşmayı yaparak biraz zamanınızı aldım ama üzgünüm. Sevgili top birlerim, sevgili oğlaklar, 20 Aralık 31 Aralık aşk enerjinize bakıyorum. Bakalım siz sevgili oğlakların aşk enerjisi nedir? Neler yaşamanız mümkün? Aşk hayatınızda neler olabilir? Umarım ki güzel şeyler çıksın. Çünkü güzel şeyler duymak isteyen oğlaklar tanıyorum tatlım. Şimdi oğlakların bir kısmı, şimdi ilk şey bu çıktı. Biraz aslında iyi olgun kadınları için geçerli olmakla birlikte bir güven sarsıntısı yaşayacaklar hayatlarındaki erkekten. Bu biraz böyle şey gibi, nasıl söyleyeyim, zamana bırakılmış. Aslında bir güven sarsıntısı sanki yaşanmış ve bu zamana bırakılmış. Burada daha çok evlileri baz alan bir durum. Çünkü oğlan kadını bunu tam anlamıyla hazmedememiş. Yani o aklının bir köşesinde hep resmi evrakla ilgili bir durumun varlığından bahsediyor. Burada evet, sanki bunların bir kızı var da, yani bir çocuğu var daha doğrusu. Kız evet enerjisi yüksek ama burada bir çocukla alakalı sanki bir erteleme olmuş gibi gözüküyor. Bir kısım oğlaklarda da diyor ki Evet, tamamen şunu söylüyor. Diyor ki hayatım, bu tamamen bir iş yeri aşkı. Burada bir yalan söylenilmiş, yalanla alakalı. Bu da yine oğlakların erkeklerine sesleniyor burada. Oğlakların erkeği iş yerinde yaşamış oldukları bir aşk var, bir kadın. Bu kadının onlara yalan söylediğini düşünüyor. Burada da gerçekten düşünce anlamında çok böyle sanki böyle düşünmekten ziyade artık biliyor gibi. Biliyor ve bir konuşma yapacak ve bu durumla ilgili de bir karar verecek olarak gözüküyor. Evet, bir kısmınız için de çok sessiz kaldınız fakat böyle dört gözle beklediğiniz bir haber var. İlişkide bu konuda çok şanslı olduğunuz ve hayallerinizi çok da ilgilendiren bir durumun olduğundan bahsediyor. İlişkinizde neyi bekliyorsanız, hayal ettiğiniz şey şayet evlilikse bile bunun aslında olacağından bahsediyor. Şu an sessiz olabilir durum fakat o sessizliğini bozacak ve olumlu yönde evrilecek olarak çıkıyor arkadaşlar. Evet tatlım. Sevgili takbirlerim, bakalım ikinci açılımımızda neler söyleyecek, neler çıkacak. Bu ara gerçekten, bu arada daha doğrusu gerçekten zamanınızı aldım videonun kısa bir süresi ama bunu da söylemeden edemezdim. Yani o kadar saçma sapan yorum geldi ki bir tane geldi ama o da cidden sinir bozucuydu ve umarım dinlerse bir daha yaptığı yorumları ona göre yapar diye umuyorum. Evet tatlım. Sizden tekrar tekrar özür diliyorum bu arada. Sonuçta sizi ilgilendiren bir mevzu değil. Ama bunun için de özel bir video çekemezdim. Çünkü vatandaş ya bu videoyu ya da yayı izlemişti. Bu arada mikrofonumun şarjı bitmiş sanırım. Büyük olasılıkla bitmiş. Öyle gözüküyor. Ses birazcık böyle dıştan dıştan gelirse kusuruma bakmayın. Burada gerçekten çok güzel bir aşk var. Fakat oğlak çok böyle ince eleyip sık dokuyor. Gerçekten bak birbirlerini çok seviyorlar ama bu aşkla alakalı ince eleyip sık dokuduğu şey de ya alkolle ilgili bir sorunu var karşısındaki kişinin ya da karşısındaki kişiyle ilgili bir ikiyüzlülük seziyor. Ve diyor ki ben evet çok seviyorum ama acaba bu benim hayallerimdeki kişi mi? Bunu ciddi anlamda sorguladı ve bununla ilgili de bir şey öğreneceği gözüküyor.
Evet. Yine bir aşk geliyor ve bu sürpriz gelecek arkadaşlar. Öyle ki kendinizi unutup kendinizi ona teslim edeceksiniz. Sıkıntı çekeceksiniz, çekmeyeceksiniz değil ama sıkıntıdan ziyade böyle biraz karmaşık duygular, karmaşa, böyle bir şey yaşayacaksınız ama gerçekten sürpriz ve bir geçişinizin olacağı. Diyemem ki çok güzel. Sadece siz çok bağlanacaksınız. Kendinizi çok kaptıracaksınız. Ama evet, sıkıntısı da var, karışıklıkları da var. Hatta diyebilirim ki bu yaşanacak olan aşkta, bu yaşanacak olan beraberlikte üçüncü kişilerin laf ve sözleri de var olarak gözüküyor. Ama genel anlamda siz bir geçiş yapacaksınız. Bunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bir kısım oğlaklar, bunlar aldatılmışlar büyük olasılıkla. Güvenleri çok sarsılmış ve bir yıkım yaşamışlar. Fakat karşı taraf ciddi anlamda çok pişman ve affedilmeyi bekliyor ama oğlak diyor ki ben diyor o yıkımı yaptım. Şimdi böyle elle tutulur, gözle görülür. Ben de seni istiyorum ama diyor elle tutulur, gözle görülür bir şey görmem lazım. Ve bu durumu sindirmem lazım. Sindirip sindiremeyeceğimi bilmiyorum. O yüzden bu durumu biraz beklemeye alacağım diyor. Yoksa ben de seni istiyorum ama bu olayı diyor yapmadan önce düşünecektin. Yani şu an aslında biraz da oğlak şunu söylemek istiyor. Son pişmanlık fayda etmez diyor tatlım. Yani karşınızdaki kişi duymayacak, etmeyecek diye düşünüyorsunuz ya da ne bileyim sezmez diye düşünüyorsunuz ama Evet, son olarak bakalım tatlım. 20 Aralık, 31 Aralık aşk enerjiniz neymiş? Kartlar bize, daha doğrusu bana sizinle ilgili neler söyleyecek? Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu artık yılın son açılımı diye midir nedir? Yani yılın sonundayız. Burada enerji sıkışması mı var? Ne varsa burada daha çok böyle hep ayrılıklar, geri dönüşler. Hani hiç kolay kolay böyle yeni başlangıçlar çıkmadı. Diğer baktım tüm burçlarda da aynı. Yeni başlangıç çok nadir çıktı ama genelde hep affetme, affedilme, dönüş, hep bunlar çıktı. Sizde de daha çok o bapta ilerliyor açılım. Burada sevgili oğlakların, bunlar Evet bak burada şunu söylüyor. Burada da aynı enerji. Diyor ki sen affedeceksin, erteliyorsun diyor. Sabit bir durum yaşandı diyor sizin aranızda. Ama aşkınız da diyor bununla birlikte baki kaldı. Yani şu kart gerçekten çok güzel bir kart. Bu arada aşağıya bakıyorum. Orada telefon var. Kameraya bakayım. <laughs> Bu gerçekten aşkınızın çok güçlü olduğundan ve bir şekilde sizin ertelediğiniz, sizin zamana bıraktığınız durumun artık affetmeyle sonuçlanacağından bahsediyor. Bir kısım oğlaklar için de diyor ki bunlar bir evlilik isteği gibi duruyor. Şimdi buna bir kart çekeceğim. Kart evlilik isteği olarak vermedi. Fakat burada bir ilanın olmasını bekledikleri, daha çok da bağlılıkla ilgili bir yeminin edilmesi adına bir şey ilan edilsin istiyorlar. Yani burada o yüzden aklımıza evlilik geliyor. Bir evlilik teklifi bekledikleri fakat bunu alamadıkları, bu yüzden de bir yıkım yaşadıkları veya yaşatacakları, henüz yaşamadılarsa bile ya da yaşatmadılarsa bile eli kulağındadır diyebilirim bunlar için. Evet, burada da oğlakların bir kısmı için geçerli olmakla birlikte özellikle aynen özellikle şunu söylüyor. Diyor ki geçmişteki bir davranışından diyor pişman karşındaki diyor kişi, bu iş yeriyle alakalı bir şey olmuş. Yani iş yerinde biriyle yakınlaşma olabilir. Ne bileyim bir kaçamak olabilir. Buna benzer bir şey olabilir. Bir iş ortamında bir şey olmuş ya da iş yerinde bir yanlış anlaşılma da olabilir. Yani siz böyle de düşünmüş olabilirsiniz ama bu pek yanlış anlaşılma gibi durmuyor açıkçası. Burada bir pişmanlığın olduğu, bir üzüntünün yaşandığı, fakat bir taraftan da özellikle cinsel anlamda oğlak karşısındakini ya da karşısındaki oğlağı çok istediği. O yüzden tam bir böyle netliğin olmadığı. Evet. Burada aslında tamamen şunu söylüyor. Oğlakların olgun erkeklerine sesleniyor. Tatlım diyor, sen yaptın, ettin, iş yerinde ne yaptıysan artık bir pişman oldun. Ama gerçekten hayatında olan kadını, burada bir aldatma enerjisi net yok ama böyle bir kıskançlık olayı girmiş araya. Fakat hayatında olan kadın da hem normal duygusal olarak hem de seks anlamında çok da istediğini söylüyor oğlak erkeğinin. Ama tatlım istiyorsan niye sağa sola kırıtıyorsun? Neden böyle şeyler yapıyorsunuz bebişim?
Kimi istiyorsanız onda durmayı beceremiyorsunuz. Ben anlamadım sizden de bir şey. Erkeklerin geneli böyle. Sana aşığım ama gözüm öbür tarafa kayıyor gibi bir durum söz konusu. Evet, son olarak bakalım. Galiba ben bir son olarak bakalım demiştim ama bu içimden geldi. Yani şayet öyle bir şey dediysem de aslında var ya, içimden gelmeseymiş de iyiymiş ha. Yani çok iyi çıkmadı bu da. Bir değişim. Öfkeyle ve incinmişlikle yapılacak olan bir değişimden bahsediyor. Burada bir kısım oğlaklar da diyor ki sen bir değişim yaşayacaksın ve önce incineceksin, kırılacaksın, çok öfkeleneceksin. Burada oğlakların genç kadınlarına sesleniyor. Çünkü hayatlarındaki adamın, genç erkeğin boşluğa düştüğünü görüyoruz burada. Çünkü neden? Oğlan genç kadın onu bıraktı. Dedi ki sen beni o kadar incittin, benim hayallerimi yıktın, benim hayallerim seninleydi ama sen benim bu durumu değiştirmeme sebebiyet verdin diyor. Çünkü beni çok incittin ve öfkelendirdin, o yüzden güle güle demiş. Burada merakla beklenen bir haberin olduğu bazı oğlaklar tarafından, bunu da şunu söyleyeyim size. Bu tamamen affetme ve affedilme ile ilgili merakla bekliyorsunuz ki acaba bana gelecek mi, dönecek mi bana, beni affedecek mi vesaire ya da ben onu affedecek miyim, bana bir barış teklifiyle gelecek mi? Tatlım, bir affetme, affedilme enerjisi var fakat zaten baştan sona hata olarak çıkıyor. Karşındaki kişi muhtemelen ya alkol bağımlısı ya da çok ikiyüzlü, yalancı biri. O yüzden aslında o enerji olmasına rağmen sana hata olarak gösteriyor bu ilişkiyi. O yüzden bu ilişkiyle ilgili bir düşün derim. Son olarak da sürpriz bir şekilde burada oğlakların kadınlarına sesleniyor. Diyor ki senin hayatına diyor sürpriz bir şekilde biri girecek ve sen bunu öğreneceksin. Aslında sana sürpriz. Senin normalde gözünün olduğu, senin düşündüğün, senin aklındaki biri bu diyor. Bu lafı sözü geçen ve saygın biri. Bu toplum adında da lafı sözü geçebilir. Eş, dost, akraba kanalında da ya da bir iş sahibi olabilir. Senin bu adamda diyor gözün var ve bu durumda diyor sürpriz olarak çok şanslısın diyor. Sürpriz bir şekilde sen bile beklemiyorsun diyor bunu. Sürpriz olacak sana. Evet tatlım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.